Merhaba arkadaşlar. Sıradaki büyük olayı nasıl keşfedeceğinizi hiç merak ettiniz mi? Cevap, Peter Thiel'da saklı. PayPal'ın kurucu ortağı ve efsanevi bir yatırımcı olan Peter Thiel, başarının anahtarının büyük düşünmek olduğuna inanıyor. Onun olayı sırları bulmak, yani başkalarının gözden kaçırdığı gizli gerçekleri. Thiel'in mottosu ne mi? Çok az insanın sizinle hemfikir olduğu önemli gerçek nedir? Bizi zor sorular sormaya, herkesin bildiğini sandığı şeylere meydan okumaya ve kendi yolumuzu çizmeye teşvik ediyor. Thiel'in vizyonu sadece geleceği tahmin etmekle ilgili değil, onu yaratmakla ilgili. Fikirlerinizin benzersiz olanlarına odaklanın ve öne çıkmaktan korkmayın. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek istiyorsanız, Thiel'in kitabından bir sayfa alın, farklı düşünün, cesurca davranın ve her zaman olağanüstü olanı hedefleyin. Daha fazla bilgi için abone olun ve büyük fikirlerinizle dünyayı değiştirmeye hazır olun. Peter Thiel'in bilgeliği, başarının kapılarını açmanın anahtarıdır.